Videoyu mu aldın beni?
Evet, videoya alıyorum.
Çek.
Çekiyorum.
Bas tuşa.
Bastım.
Ha, böyle.
Ha, sen resim mi istiyorsun, video mu?
Video.
Video çekiyorum şu an gerçekten bak.
O zaman bir tane o düğmeye bas.
Bastım şu an.
Bak şimdi. Anne şimdi kesimlere gir. Benim videoma bakayım.
Ama birazcık çekmeyeyim mi böyle seni? Sen hemen mi izlemek istiyorsun?
Şimdi videoya gir.
Hemen mi izlemek istiyorsun?
Hı hı.
Ama sen çok güzel makarna yiyorsun.
Videoları
Ben seni öyle çekmeyeyim mi öyle öyle?
çek çek.
Hı?
Çek.
Hı?
Çek.
Tamam. Eğer doymazsan biraz daha makarna verebilirim ketçaplı. Uy. <laughs> Kendini güzel yap. Kendini çirkin yapma. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Hadi güzel güzel yemeğini ye bir tane. Uy, özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Bana bir şey söylemek istiyor musun? Hı?
Hı?
Ne söylemek istiyorsun bana?
Ben susadım.
Hmm, peki ben sana şimdi su vereceğim. E peki sohbet etmek istiyor musun?
Hı hı.
Mesela ne, ne diyeceksin bana? Hadi anlat.
Dönüşüm.
Sen de benim nonişimsin.
Nasıl yiyeceğim?
Güzel ye.
Böyle mi?
Normal ye. Normalde nasıl yiyorsun?
Dokuz.
Afiyet olsun. Makarnalarım bitti. Biraz daha ister misin?
Oha.
Biraz daha istiyor musun? Doydun mu? Ne kadar doydun?
Bir sürü doydum.
Hmm. Karnın, karnın tok mu? Bakayım. Bakayım göbüşe. Göbüşe bakayım. Hmm, birazcık şişmemiş. İstiyorsan biraz daha makarna verebilirim.
Yok.